Geleceğin hammaddesi, sürdürülebilirliğin yapı taşı, dünyanın en eski bitkilerinden biri şimdi geleceğe yön veriyor. Endüstriyel kenevir. Çumra Organize Sanayi Bölgesi'nde 32.000 metrekarelik arsa üzerinde yükselen, ilk etapta 3.000 metrekare kapalı alana sahip yüksek teknolojili entegre üretim tesisimizde kenevirin sapından elyaf, iplik ve çevre dostu yalıtım malzemeleri, tohumundan ise kozmetik yağlar ve yüksek proteinli gıda ürünleri üretiyoruz. 2025 yılı içinde 2000 dekar arazide endüstriyel kenevir ekimi gerçekleştirerek ham madde ihtiyacımızı sürdürülebilir ve kontrollü bir üretimle karşılıyoruz. Doğaya dost, karbon ayak izi düşük, katma değeri yüksek bu üretim modeliyle hem tarımı hem sanayiyi dönüştürüyoruz. Biz Çatalhöyük Çumra Tarım Limited Şirketi, Şakiroğulları Sulama Sistemleri Limited Şirketi firmasının güçlü mirası ve vizyonuyla Türkiye'de endüstriyel kenevirin geleceğini kuruyoruz. Ve şimdi bu geleceği birlikte inşa etmek üzere yatırım ortaklarımızı bekliyoruz.